Herkese merhabalar. Bugün sizlere tam ölçüsünde, tam tutan bir tarifle dışı kıyır kıyır, içi yumuşacık, ağızda dağılan bir elmalı tart tarifi vereceğim. Dilerseniz tarife hemen geçelim. üç dört adet orta boy elmayı rendeleyerek başlıyorum. Hafif kırmızı yeşil elmalar daha lezzetli oluyor. Derin bir tavaya alıp üzerine bir su bardağına yakın toz şeker ekledikten sonra ara sıra karıştırarak pişmeye bırakıyorum. Elmalar orada pişerken o sırada tart hamurumuzu yapmaya geçelim. Margarin ya da tereyağı kullanabilirsiniz. yüz yirmi beş gram margarini üzerine bir su bardağı toz şeker, bir adet yumurta, bir su bardağı sıvı yağ ve bir pakette hamur kabartma tozunu ekliyorum. Ununu eklemeye geçeceğim ancak unu yavaş yavaş ekleyip her bir bardaktan sonra biraz karıştırmanızı öneririm. Un miktarı sizin ölçünüze göre değişecektir ama ben tam üç su bardağı un ekledim. Her seferinde biraz karıştırdım ve daha sonra da ele yapışmayacak yumuşak kıvamlı bir hamur elde ettim. Elde ettiğim hamurdan yaklaşık üçte birini kopartıyorum. Bunu buzluğa atacağım. Buzdolabı poşetine ya da strece sarabilirsiniz. Ya on on beş dakika yeterli. Geri kalan hamurumu tart kalıbının üzerine alıyorum. Burada yağlı kağıt arasına alıp merdane ile de açabilirsiniz ama ben elimle yapmayı tercih ettim. Her yerini hemen hemen aynı olacak şekilde elimle bastırmaya çalıştım. Küçük bir tane merdanem vardı. Tamamen yaptıktan sonra üstünün düzleşmesi için bu merdane yardımıyla da iyice bastırarak açtım. Elmalarım tamamen yumuşayıp biraz soğuduktan sonra tart hamurunun üzerine elmalarımı güzelce yaydım. Bu arada elmalı harcın içerisine ceviz de ekleyebilirsiniz. Tamamen yaydıktan sonra buzluğa gönderdiğimiz hamur parçasını çıkartıyorum ve üzerine bir rende yardımıyla her yerine gelecek şekilde rendelemeye başlıyorum. Bu arada fırını ısıtmaya başlayabilirsiniz. Yaklaşık yüz yetmiş derecede kırk dakikada, siz yine de kontrollü bir şekilde yapın. Fanlı ayarda üstü bu şekilde kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Kenarları bu şekilde de kızardıktan sonra ve hafif ılıdıktan sonra ters çevirip servis ediyoruz. Tadı gerçekten çok lezzetli. Misafirlere de kendinize de gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.